Yani bu derste kötü değerlendirme korumalı bizi değerlendir paneli yapmayı öğreneceğiz. Yani kullanıcı eğer düşük bir yıldızı tıklarsa kullanıcıyı e-postaya yönlendireceğiz. Eğer kullanıcı yüksek bir değerlendirmede bulunursa onu markete göndereceğiz. Kullanıcı da yüksek bir puan verecektir markete. İlk olarak şuraya bir panel ekliyorum. Paneli şeffaf yapabiliriz. Sonrasında buraya bazı görseller eklemek istiyorum. UI'dan Image'e tıkladım. Sonrasında yıldızlarımızı buton olarak koyacağız. Bize sağ tıklayıp buton seçiyorum. 70-70 ölçülerinde olacak. İçindeki text'i sileceğim. Ve ismini yıldız olarak değiştiriyorum. Şu görseli içerisine sürükleyip bıraktım. Ve şuradan şu ayarı değiştireceğim. Sprite Swap seçiyorum. Yıldızın üzerine geldiğimizde veya tıkladığımızda görselin değişmesi istiyorum. Şunları da bırakıyorum. Üzerine geldiğimde gördüğünüz gibi rengi değişiyor. Şu kalması scale screen size diyebiliriz. Şu an daha güzel durdu. Ardından şu script'e geliyorum. Daha önceki derslerde e-posta yollamayı ve linkli buton oluşturmayı göstermiştim. Bu script'in içerisinde de bunların karışımı var. Bunu herhangi bir objeye sürükleyip bırakıyorum. Main kameraya bırakacağım. Sonrasında yıldızı seçiyorum. Artıya tıklayıp bunu sürükleyeceğim. Ve bizim 5 tane yıldıza ihtiyacımız var. Şu kenara çekiyorum. Ve bunları kopyalayacağım. Yani yıldızlar diye boş bir object oluşturuyorum. Ve bu yıldızları bunun içerisine sürükleyip bırakıyorum. Şimdi tüm yıldızları iç içe sürüklemem gerekiyor. Şu şekilde. Bu yama amacım şu. Şöyle mesela 1'e geldiğimde bir tane yıldız, 2'ye geldiğimde 2 tane yıldız gelecek. 3'e geldiğimde 3. Böyle devam ediyor. Ve de ben şöyle olması istiyorum. 2-3 yıldız kötü yorum olsun istiyorum. Bu yüzden bunlara tıklandığında kullanıcı e-postaya göndersin istiyorum. Bu yüzden buradan bunu seçeceğim. BD kod ve kötü puan seçiyorum. Ve 3 ve 4'ü de iyi puan demem gerekiyor. Sonrasında main kameraya gelip şurada ayarları değiştirebiliriz. Örneğin şuna tıkladığımda e-posta gönderecektir bize. Zaten yönlendirdi. Buna tıkladığımda ise markete göndermesi gerekiyor. Ben Google'a atadım bunu. Zaten Google çıktı. Yani bu şekilde de buradan paneli de açıp kapayabilirsiniz. Bunun için kodlar da yazabilirsiniz. Bu ders bu kadar. Sonraki derste görüşürüz.